Of, ne oldu yine? Bir kere de evet desen, şaşırtsan beni, söylediğime tamam desen.
Kerem ben seni anlıyorum ama sen bana evlenme teklifi etmeden önce bilmen gereken çok önemli bir şey var.
Neymiş söyle hemen.
Yani şimdi nasıl desem, evet bir şeyler oldu, karıştı falan ama bu sefer benim suçum değil. Yani benim de payım var ama işin çıkma sebebi ben değilim diyelim.
Ne diyorsun Ayşe? Hiçbir şey anlamadım. Bak insanlar bizi bekliyor. Hadi ne söyleyeceksen çabuk söyle.
Kerem ben hamile değilim. Oh. Söyledim sonunda. Kerem, ben hamile değilim. Yani Ceyda'nın doktoru o gün öyle dedi ama adam ortamdaki gerginliği görmüş, abimleri görmüş. O yüzden beni korumak için öyle söylemiş, yalan söylemiş. Kerem ben de bunu sana anlatmaya çalıştım birkaç defa ama sürekli bir şeyler engel oldu. Kerem bir de öyle sahiplendi ki herkes bebeği, sen dahil. Ailelerimiz barıştı. Rıza abim bile normal bir insan oldu yani neredeyse. Kerem, ama her şeyden önemlisi seninle aramız düzeldi tekrardan. Yani bu yalan sayesinde. Ama ben söylemeye çalıştım sana Kerem. Birkaç kere söylemeye çalıştım. Kestin beni habire, söylememe izin vermedin ki.
Ben engel oldum. Suç benim yani.
Yani hayır, senin suçun değil tabii ki ama...
Kaynadı gitti söyleyemedim diyorsun yani.
Hah, evet.
Ha.
Kerem bir şey demeyeceksin mi?
<laughs>
Kerem iyi misin?
Hı?
İyi misin?
Hı. İyiyim iyiyim. Bak birazdan şirketimiz ve kariyerim hakkında bir takım kararlar verilecek. Ve şimdi sen bana çıkmış diyorsun ki ben seni kandırdım. Sen baba olmayacaksın diyorsun. Ya nasıl hissediyorum? İyi miyim acaba? İşte adrenalin patlaması, heyecan dalgalanması.
Kerem bana bak.
Hı.
İçeri gideceğim, her şeyi anlatacağım tamam mı? Yalan söylediğimi de söyleyeceğim. Bütün suçu üstleneceğim. Ben yaptım ya. Seni bu işten kurtaracağım, öyle şey mi olur? Tamam mı? Gidiyorum.
Gel buraya, gel, gel.
Kerem?
Ben senin hamile olmadığını biliyordum zaten.
Ne? Nasıl? Nasıl yani? Biliyor muydun?
Hı.
Nereden biliyordun?
Ceyda'nın getirdiği doktorla konuştum. O bana bütün gerçekleri anlattı.
Ya Kerem bana niye söylemedin?
Ben de az önce öğrendim zaten. Ama benim kafamdaki planları değiştirmiyordu.
Ne planı? Kerem niye böyle bir şey yaptın? Kim yapar bunu?
Kim yapar bunu acaba? Mesela seni seven birisi yapar. Sana aşık olan birisi ve aşkını bir daha kaybetmek istemeyen birisi yapar.
Kerem.
Bu hikayeyi mutlu sonla bitirmek isteyen birisi yapar. İkna oldun mu? <laughs> Ayşe, ben seni sadece bebek için sevmedim ki. Seni hep seviyordum. Şimdi o güzel parmağını uzat bana. <laughs> Getir.
Kerem. Nasıl söyleyeceğiz bizimkilere? Muhsin babaya, anneme, abime.
Baştan her şeyi anlatacağız, itiraf edeceğiz. Ne yapalım?
Her şey başa dönmez değil mi?
Aman şimdi onların düşündüğünü boş ver. Başımıza ne geldiyse bu yüzden gelmedim. Bu bizim hayatımız, bizim kararımız. Ne yapacağımıza, neyi seçeceğimize biz karar verelim. Hatta sen karar ver.
Nerede bunlar ya? Asker gibi oturttular bizi buraya. Ne söyleyeceklermiş?
Vallahi çok önemli bir şey söyleyeceğiz dediler ama.
Evlenecekler ya, onu söyleyecekler işte.
Yok yok, sanki bir tek o değil yani. Başka bir şey daha söyleyecekler gibi geldi bana.
Yok canım, başka ne söyleyecekler?
Ay korkma kız, ben korkma valla. O dediğini o aramızdaki şey söylemeyecekler. <laughs> Bana bak, içmek ister misin bunu ama iyi gelir ha.
Yok canım, ne isteyeceğim? Çek şunu.
Bir dakika ya, neyi söylemeyecekler?
Her şeyi söyleyeceğiz. Gizli saklı hiçbir şey kalmayacak artık.
Sevgili ailelerimiz, ben hamile değilim.
Ne? Tamam ya, sakin bir dinleyelim.
Ayşe sen ne diyorsun ya?
Ne demek hamile değilim ya? Ne oldu kızım, ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yeni mi düştü?
Yok abi, öyle bir şey olmadı. Çünkü Ayşe hiçbir zaman hamile kalmadı.
Aa, yani siz bize yalan mı söylediniz? Ayşe niye böyle bir şey yaptınız kızım?
Biz yalanla başlayan bir aşkı yalanla devam ettirdik.
Kız ben. Ay ay ben sana demedim mi söylerdi ya? Al söyledi işte.
He he söyledi. Ver, ver.
Al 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 al. Afiyet olsun kız, senin olsun al.
Hanım ne yapıyorsun sen ya? Ne oluyor burada ya? Ne yalanı kızım?
Bir dakika, siz benden çok kötü bir şey sakladınız.
E benden de.
Bizden de.
Abi, Muhsin Baba. Hani atölyede o gece vardı ya.
Hı.
Kerem'le bizi ilk gördüğünüz gece. Abi ben senden korktum. O gece yalan söyledim. Biz Kerem'le birbirimizi seviyoruz. Birlikte olduk dedim. Hepsi yalandı.
Şeytan işte şeytan. Ben size yapar demiştim, yapmış.
Ama ben de şirketi tek başıma yönetmek istiyordum. O yüzden bu yalana ben de ortak oldum. Ve anlaşmalı evlilik yaptık.
Aa, skandal.
Samet, o benim lafım.
Sultanım sen olur olmadık her yerde kullanıyorsun. Ben şimdi tam zamanında söyledim ya.
Evet, bu bir skandal ama o skandal güzel bir aşka dönüştü. Ben de iyi ki diyorum, o gece Ayşe bu yalanı söylemiş. Ve ben de iyi ki bu yalana ortak olmuşum.
Hı, aman marifet yapmışım.
Biz hepinizden çok özür dileriz. Yani keşke bir yalanla başlamasaydı bu masal.
Masalmış.
Bizim aşkımız öyle testlerden, öyle sınavlardan geçti ki bu saatten sonra bizi hiç kimse ayıramaz.
Evet. Son söz olarak kızsanız da karşı çıksanız da bu masal böyle bitecek. Artık ya yanımızda olursunuz ya da bizi unutursunuz. Sen ne okuyorsun öyle yılanlı falan?
Evlilik üzerine bir kitap okuyorum. Güldün mü sen?
Aa yok artık. Beni görmeden bile ne yaptığımı hissedebiliyor musun? Bu kaçıncı seviye kızım?
Bizimkisi şu seviye artık. Sen eğer beni aldatırsan o senin gözlerini oyarım seviyesi. Evdeki yılan olma ha.
Okuma şöyle kitaplar, sonra bana saracaksın.
Ne oldu kız? Neye bakıyorsun?
Muhsin Baba parklarda sırt sırta verin kitap okuyun demişti ya.
Hı hı.
Bir şey eklemeyi unutmuş.
Hı.
Arada bir göz göze bakın. Birbirinize hasret kalmayın da demeliydi.
Hatta yaklaşın.
Hı.
Daha da yaklaşın. Ya uzun uzun öpüşün de demeliydi.
Hatta bir daha öpüşün de demeliydi.
Kesinlikle.
İki atarla vereyim mi abi?
Yok biz o romantizmi denedik olmadı. Ablam bir ucundan ben bir ucundan yemeye başladık ama ağzımız yüzümüz şeker oldu istemez sağ ol. Pek de romantik değil.
Pamuk şeker yapan arkadaş da sen git yarım saat sonra ben gelirim diyordu. Söyleyeyim de daha gelmesin o zaman.
Söyle o da gelmesin.
Kolay gelsin.
Kim arıyor?
Efendim Gonca. O kadar oldu mu? Dur tamam tamam hemen geliyoruz.
Nereye gidiyoruz? Ne oldu?
Kerem bizim bugün neyimiz vardı?
İşte baş başayken dünya yansa unutuyoruz. Koş koş. Kendi düğünümüze geç kalmayalım.
Ayşe! Ayşe! Lan ne oluyor lan buraya geldiğimden beri Ayşe Ayşe diye bağırasım geliyor ya. He, evleniyor diye herhalde. Allah evleniyor be abi ya. Bak bir şey diyeyim mi? Artık sıra bende yeter ha. Ben onun abisiyim ya. Ben bu gece her türlü, her türlü Feza'ya evlenme teklif ederim. İsterlerse bana Sabri desinler, isterlerse Mahmut desinler. Bana ne be?
Oğlum iyi de kızın niyeti var mı bakalım?
Ya anneciğim. <laughs> Kız dünden hazır ya. Deliriyor ya bana. Sen bir oğlunun şekline bak bir be.
Oy kurban olurum. Gel bakayım.
Ne ya o?
Bir kere beni şöyle öpmedin be.
Kıskandı.
Ben öperim.
Şu gerçek değil mi şimdi Nazmiye bu düğün?
Evet.
Bu şimdi gerçekten oluyor değil mi? Vallahi bak.
Ya evet evleniyor ya işte gerçek bunların hepsi.
Ne bileyim kızım yine son dakika bir sürpriz çıkacak, bir yerden bir şey çıkacak diye ödüm kopuyor be.
Yok bu sefer yok.
Baba korkma hiçbir şey olmayacak.
Ay benim prenses kızım gel bakayım buraya. Bu ne güzellik ya. Bu ne güzellik ya.
Gelmişler işte. <laughs> Aman efendim, aman aman aman. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Kusura bakmayın beklettik sizi de. İçeride bir ayağım burkuldu benim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldin anne.
Hoş geldiniz. Hoş geldin canım.
Tamam abi. Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Hülya kız vallahi şişti şişti bir türlü doğru oldu.
Ya, yakın yakın olacak inşallah. Eli kulağında.
Bizimkiler hazırlanıyor mu?
Hazırlanıyorlar, hazırlanıyorlar. Sırıkla nikah memurunu almaya gitti. Yoldadırlar, birazdan burada olurlar.
Bu sefer inşallah artık kazasız belasız olacak.
Tabii tabii olacak olacak. Geçin siz şöyle hadi. Hadi. Gel, gel, gel.
Evet, belediye başkanımızın vermiş olduğu yetkiye dayanarak...
Durun! Durun! Bu nikah kıyılamaz!
Ah, oğlum.
Baba Sabri.
Görüyorum Sabri'yi al, Allah Allah.
Ulan bak o kadar kapıya güvenlik koydum, her yere güvenlik koydum. Yine de bir yolunu bulmuş gelmiş, helal olsun. Artık takdir etmeye başladım seni.
Ulan illa, oğlum illa denize mi dökeyim lan seni? Ne işin var lan senin burada?
Düşeceğim ya, dermişim diyorum ya.
Ne?
Ya bu nikah kıyılamaz dermişim. Anladın mı? Ben vazgeçtim abi Ayşe'den. Vallahi böyle bir an bir şey geldi, bir aydınlanma geldi. Vallahi bıraktım.
Vallahi mı?
Ulan hıyar herif. Madem bıraktın niye düğünü basıyorsun lan? Gidip evine otursana.
Abi aşk olsun ama ha. Vallahi bir üzüldüm yani. Siz beni niye çağırmadınız ki? Kambersüz düğün mü olur ya Ayşe? Beni, Kerem o kadar hukukumuz var ya.
Gelsin gelsin hadi geç sen de geç geç.
İyi hadi gel gel gel. Yalnız bir dakika dur.
Heh.
Çıtını çıkartmayacaksın.
Tamam tamam tamam. Oğlum bir öpeyim bir öpeyim.
Hayır hayır dur, saçımı bozacaksın.
Tamam Ayşe.
tamam. Memur bey biz devam edelim.
Sabri gel buraya Sabri.
Ayşe yok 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 o anlamda değil.
Yürü.
Artık şu nikahı kıyabilir miyiz?
Evet devam edelim.
Tabii tabii. Devam edebilirsiniz efendim buyurun.
Sayın Ayşe Özkayalı, Kerem Yiğiter'i kocalığa kabul ediyor musunuz?
Evet. Evet!
Siz Kerem Yiğiter, Ayşe Özkayalı'yı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Ben de belediye başkanımızın bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum.
Ayağına bas, ayağına bas.
Bastım, bastım, bastım. Ya bir çekil.
Ay bakma öyle Muhsin. Tamam ben kabul ettim artık yani. Duygulandım ondan böyleyim.
Ay canımsın sen. Canımsın sen.
Oh babam, bu işi de hallettik.
Buyurun. Hayırlı olsun.
Bak kesin artık öpüştüler.
Oğlum.
Ay Muhsin. Vallahi sanki böyle hala rüyada gibiyim yani, biri beni uyandırsın.
Rüyada değilsin hayatım. Gerçekleri yaşıyoruz, gerçek. Senin çok istediğin Avrupa turu vardı ya, o senin istediğin ülkeler. Seninle beraber 5 aylığına çıkıyoruz. İkimiz baş başa.
Ay inanmıyorum
ya, inan bana, inan. İşte bu gerçek.
10 ay olsun, 10 ay olsun.
Olsun, 10 ay olsun. <laughs> Canım benim.
Buraya gelirken nikah memuruyla konuştum. Önümüzdeki ayın 14'ü müsaitmiş. Acaba diyorum ki...
Biz de diyorsun.
Artık diyorum evet.
Evlensek mi diyorsun? <laughs> Evlenelim aşkım. Evlenelim, benim çok güzel planlarım var seninle.
Ha?
Ha?
Allah Allah.
Biliyor musun? Sana da gelinlik çok yakışır. Hatta bence burada var ya en çok sana yakışır ha.
Biliyorum da. Konuşmanın sonu nereye gidiyor?
Nereye gidiyormuş?
Ben de onu soruyorum işte. Yani gaza gelip de evlenme teklif etme de.
Ha. Ya yok canım. Ya, olur mu öyle şey? Öyle şey düşünecek adam mıyım ben ya? Daha yeni sevgiliyiz ya. Bir zaman geçsin bir şey yapalım ya.
Erkut. Hı. Şaka yapıyorum. Evlensen ya benimle.
Ne? Şaka mı bu, ciddi mi bu?
Ciddiyim.
Ulan ne demek o? Tabii evlenirim lan. Evlenmez miyim ya? 50 kere evlenirim var ya bak istersen boşanır boşanır bir daha evlenirim seninle be. Deli misin sen? Bir de ben sorayım mı kız?
Sor.
Benimle evlenir misin?
Evet.
Allah ulan Allah çık. Söyleyeyim millete.
Hayır, hayır söyleme ya. Şu an onların büyülü gecesi. Bozmayalım.
Şunu çıkarayım mı? Sana güzel görünsün diye taktım zaten.
Ay zahmet etmeseymişsin.
Allah.
Ya bu Atilla Buse'yi uyutabilecek mi ki? Biz verdik onu ama.
Ya ne bileyim şirkette de bir şeyden anlıyormuş gibi görünmüyor. Oradan oraya falan gidiyordu. Belki bundan anlıyordur.
Niye kızımızı emanet ediyoruz ya?
Ya şurada işte ne var yani? Allah Allah.
İyi tamam.
Ayşe de evlendi. Rahatlamışsındır sonunda.
Sorma be Nazmiye. Yemin ediyorum var ya dağ kalktı üstümden dağ. Artık bir de Buse evlensin. O büyüyene kadar da daha kimseyi dövmem ha.
Acaba diyorum akşam ben de mi gelinliğimi giysem ilk gündeki gibi?
Ben ne giyeyim kız?
Ben sana bir yerden damatlık çözerim.
Vallahi mi öyle mi diyorsun? Olur mu ya?
Ya Melahat anne, ben diyorum ki şu Demet var ya, Demet'e mi yürüsem acaba? Ya da şey mi, İskoçya'da bu evlenmek üzereyken bıraktığım bir kız var ya benim, onu da ayıp ettik yalandan. Ona mı gitsem acaba, ne yapsam ya?
Ya Sabri, ben Ayşe'yi senden kurtarayım diye mahalledeki bütün kızlara baktım da hiçbiri istemedi biliyor musun? Sen en iyisi İskoçya'ya git. Oradaki kızı al.
Tamam, onlar beni bilmiyor ya, orada şansım daha yüksek.
Öyle yapsam İskoçya'ya git.
İyi öyle yapayım ben de, tamam.
Ay Sabri. Herkes çok mutlu.
En mutlu biziz ama değil mi?
Hayatımın sonuna kadar o yakışıklı gözlerine bakmak istiyorum.
<laughs> Ormanda yeşil.
Denizde mavi.
İşte o gözler bir ömür boyunca sadece sana baksın. Ayşe Yiğiter. Seni seviyorum.
Seni çok seviyorum.
Ay suyum geldi.
He?
Suyum geldi.
Su. Demet, Demet, Hülya Hanım'a su canım. Hadi, hadi.
Samet su istemiyorum. Suyum geldi. Doğruyorum.
Baba oluyorsun baba.
Doğdu mu?
Doğacak. Doğurmaya gideriz. Büyük baba oluyorum ya. Evladım büyük baba oluyorum ben. Büyük baba oluyorum.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?